Merhaba gençler, ana haber bültenini sunacak spiker gibi süslendim. Bugün de konumuz tabii ki peroksizom ve koful organelleri. Konumuzun detayına geçmeden önce şöyle küçük bir bilgilendirmede bulunayım. Arkadaşlar, peroksizom organeli müfredata girdi gireli doğrudan sorulmadı. O yüzden bu konuyu doğru anlayın. Hatta benim çok sevdiğim bir söz var. Ters anlamak az anlamaktan çok tehlikelidir diye. Doğal olarak da bu organeli ters anlamak gibi, yanlış anlamak gibi bir hataya düşmeyin diyorum ve konuma başlıyorum. Peroksizomlar ya da diğer adıyla mikro cisimcikler ne demiş? Hem bitkilerde hem de hayvan hücrelerinde bulunur. Yani bitkileri ve hayvanları ayırt edici olarak kullanamazsınız. Şu ana kadar gördüğümüz organeller içerisinde ayırt edici olarak kullanılan kim vardı? Tabii ki en başta lizozom organeli geliyordu. Diğeri de kloroplast organeliydi. Devam edelim. Hidrojen diyor peroksiti parçalayarak diyor etkisiz hale getirir diyor. Bakın H2O2 bizim kulak damlası olarak kullandığımız bir sıvı. Fakat vücutta fazla biriktiği zaman zehir etkisi yaratabiliyor. Adam da diyor ki işte katalaz enzimi, yani peroksizomun içindeki katalaz enzimi hidrojen peroksiti parçalıyor. Bunun sonucunda H2O ve O2 üretiyor. Bir önceki dersimizi hatırlayan varsa kloroplast ne yapıyordu? Fotosentez yapıyordu. Peki fotosentez yaparken karbondioksitle neyi birleştiriyordu? Tabii ki suyu. Bunun karşılığında da ne üretiyordu? Besin artı O2 üretiyordu. O zaman bana dese ki ökaryot hücrelerde oksijeni üretebilen tek organel kloroplasttır derse doğru. Niye? Arkadaşlar peroksizom da oksijen üretiyor. Fakat aradaki fark şu. Peroksizom hidrojen peroksiti parçalayarak oksijen açığa çıkarıyor. Kloroplast ise fotosentez sonucunda oksijen açığa çıkarıyor. Ama sonuç olarak ikisi de oksijen üretebiliyor. Devam edelim. Karaciğerin diyor peroksizomları alkol gibi, ilaç gibi zehirli maddeleri parçalayarak vücudu toksik etkilere karşı korur diyor. Devam edelim. Gelelim en önemli yere. Ne demiş? Peroksizomlar yağ asitlerini mitokondrinin kullanabileceği kadar küçük moleküllere dönüştürür ve bu olayda da diyor oksijen kullanır diyor. Ben öğrenciye bunu anlatınca diyorum ki peroksizom yağ asitlerinin hidrolizini yapar diyorum. Hemen sen de orada şu an doğru diyorsun. Doğru. Arkadaşlar yağ asitleri monomer. Monomer olduğu için neye uğramıyor? Hidrolize uğramıyor. Buradaki olay yağ asitlerinin solunuma katılmadan önceki ön yıkımıdır. Ama bu bir hidroliz tepkimesi değildir. Tekrar diyorum, peroksizomlar yağ asitlerini hidroliz etmiyor, parçalıyor. Hidrolizle parçalama aynı şey değil. Yani her parçalama bir hidroliz değildir. Devam edelim. Diyor ki adam, yağ asitleri ortalama 18-20 karbonlu.
Bunları iki karbonlu parçalara dönüştürüyor. Bu olayda da ne harcıyormuş? Tabii ki oksijen harcıyormuş. Sonuç olarak cümleme dikkat edin şimdi. Peroksizom oksijeni hem üretti hem de tüketti, haberiniz olsun. Evet gençler, bilgi notumla devam ediyorum. Ne demiş? Ökaryot bir hücrede diyor oksijen tüketen iki organel vardır. Bakın dikkat edin. Tüketen diyor. Biri mitokondri, biri peroksizom. Üreten kimdi? Biri kloroplastı, biri peroksizomdu. Yazalım. Oksijen üretebilen kim varmış? Hem peroksizom hem de kloroplast. Peki oksijen tüketebilen deseydi bana, tüketebilen. Yine bunlardan biri peroksizomdu. Diğeri de mitokondriydi. Peki bu ifade kim için geçerli? Tabii ki ökaryot bir hücrede. Ökaryot hücrelerde. Yani arkadaşlar peroksizom bitkiyle hayvan hücresini ayırt edici olarak kullanılmıyor. Ökaryotla prokaryotu ayırt edici olarak kullanabiliyor. Yazalım. Peroksizom kimde yokmuş? Prokaryotlarda yok. Prokaryot hücrelerde yok. Neden yok? Zaten tek zarlı bir organel olduğuna göre ve prokaryotlarda da zarlı organel olmayacağına göre peroksizomun prokaryot bir hücrede ne işi var? Diğer sayfaya geçmeden önce tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlar müfredata girdi gireli doğrudan sorulmadı. O yüzden peroksizom organeline dikkat edin. Sorulabilir. Hatta ben buraya ÖSYM diye not düşeyim. Örnek sorumuza devam ediyorum. Ne demiş? Peroksizom organeli için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Ne demiş? Tek zarla çevrilidir. Doğru. Tek zarlı organelleri hemen hatırlatayım. Endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, koful ve tabii ki peroksizom. Peki çift zarlılar kimdi? Mitokondri ve kloroplasttı. Yazalım buraya tek zarlılar diye. Devam edelim. Toksik etkiye sahip atıkları parçalar diyor. Tabii ki doğru. Özellikle karaciğer gibi organlarda ilaç atıklarını, alkol kalıntılarını parçalıyor. Geçiyorum. Metabolizması sırasında oksijen tüketebilir diyor. Az önce bilgi notumuzda ne demiştik? Ökaryot hücrelerde oksijeni hem üretebilen hem tüketebilen tek organeldir, mutlaka bilin. Devam edelim. Denizli seçeneğimizde ne demiş? Bazı organik molekülleri parçalar diyor. Tabii ki doğru. Örneğin yağ asitleri organik değil mi? Evet. Yağ asitlerini mitokondrinin kullanacağı boyuta getirmiyor muydu? Evet, getiriyordu. Doğal olarak da organik molekülleri parçalayabiliyor. Ama bu olay hidroliz değildi. Onu da hatırlatmış olayım. Ne demiş? Saprofit bakteri türlerinde bulunabilir demiş. Tabii ki yanlış. Bakteri prokaryot olduğuna göre, bu adam da tek zarlı bir organel olduğuna göre, prokaryotlarda da zarlı organel olmayacağına göre cevabımız tabii ki E seçeneği. Evet gençler, koful organeliyle devam ediyorum. Kofullar ne ile oluşturulabilir derse en başta hücre zarı. Çocuk diyor ki hocam hücre zarı kofulu nasıl oluşturdu? La saf, biz bunu madde geçişlerinde anlatmamış mıydık? Hatırlayan varsa hücre zarı içeri doğru cep oluşturabiliyordu.
Veya hücre zarı dışa doğru yalancı ayak oluşturabiliyordu. Bu sayede besin koful oluşturmuyor muydu? Evet, doğal olarak da hücre zarı koful oluşumunda görev yapar. Devam edelim. Endoplazmik retikulumun kıvrımları veya Golgi organeli tarafından oluşturulabilir. Hatta lizozom bile koful oluşumuna yardım eder. Neden? Dikkat edin şimdi. Şu besin kofulu olsun. Besin kofuluna kim bağlanıyor içeride? Tabii ki lizozom bağlanıyor. İkisi birleşince de sindirim kofulu dediğimiz bir yapı oluşuyor. Sonuç olarak lizozom organeli de tıpkı Golgi gibi, endoplazmik retikulum gibi ve hücre zarı gibi koful oluşumunda görev yapar diyebilirim. Devam edelim. Kofullar diyor. Bitkilerde de hayvanlarda da bol miktarda bulunur ama fark şu. Bitkilerde dikkat edin şimdi, gençken kofullar küçüktür ama yaşlandıkça kofullar büyüyor, haberiniz olsun. Devam edelim. Kofulun en büyük görevlerinden birine turgor basıncını düzenliyor. Yani sitoplazmadaki sıvı miktarını düzenliyor. Geçiyorum. Kofullar besin depolayabilir. Boşaltıma yardımcı olabilir ve az önce göstermiştim, hücre içine alınan büyük moleküllerin sindiriminde görev yapabiliyorlar. Özellikle de besin kofuluyla hücreye alınan moleküllerin sindiriminde görev yapıyorlar diyebilirim. Ve son olarak da öğrencilerin en çok karıştırdığı öncüllerden biri bu. Unutmayın, kofullar bitkilerde renk oluşumunda görev yapar. Bakın şimdi. Çocuk diyor ki hocam kofulun bitkideki renk oluşumunda nasıl bir görevi var? Arkadaşlar koful öz suyunun içinde antokyan ya da diğer adıyla antosiyanin diye bir madde var. Bu madde ortamın pH'ine göre renk değiştiriyor. Bu da bitkilerde ara renk oluşumunu sağlıyor. Dikkat edin şimdi. Ara renk diyor. 5 tane ana renk var. Ne onlar sayalım. Lökoplasttan dolayı saydam renk. Geçiyorum. Renksizlik diye geçiyor zaten. Peki klorofilden dolayı yeşil renk. Kromoplastlardan dolayı da sarı, kırmızı, turuncu. Doğal olarak da bu 5 rengin dışındaki mordur, menekşedir, turkuazdır ara renkleri bitkilerdeki kofulun içindeki bir madde belirliyor. Sonuç olarak koful bitkilerde renk oluşumunda görev yapar derse cümlemiz doğru, mutlaka bilin. Arkadaşlar müfredat bazında 4 çeşit kofuldan bahsedeceğiz. Neymiş bakalım? En başta besin kofulu, sonra salgı kofulu, sonra depo koful ve son olarak da kasılgan koful dediğimiz kontraktil kofuldan bahsedeceğiz. Devam edelim. Gençler koful çeşitlerine geçmeden önce hemen kofulla ilgili örnek sorumuza bakalım. Ne demiş? Tek zarla çevrili olan koful yukarıdaki yapılardan hangilerinin yardımıyla oluşabilir diyor. Endoplazmik retikulum görev yapıyordu. Golgi organel görev yapıyordu. Lizozom ne yapıyordu? Besin kofuluyla birleşerek sindirim kofulunun oluşumuna yardım ediyordu. Ve son olarak da hücre zarının kıvrımları içeri doğru ya da dışarı doğru çıkıntılar oluşturarak besin kofulu oluşumuna yardım ediyordu. Yani bunların hepsi koful oluşumunda görev yapabilir diyorum ve devam ediyorum.
Diğer örnek sorumuzda ne demiş? Kofulların genel özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bazı organellerin farklılaşmasıyla oluşur diyor. Tabii ki doğru. Peki neydi o organeller? Endoplazmik retikulum, Golgi gibi organellerdi. Devam ediyorum. Küçük kofullar birleşerek büyük kofullar oluşturabilir. Doğru. Hatta birazdan detayını göreceğiz. Bitkilerde küçük kofullar birleşerek merkezi koful dediğimiz büyük bir koful oluşturuyor. Devam edelim. Kofulların diyor büyüklüğü hücrenin yaşına bağlı olarak değişebilir. Doğru. Özellikle bitkilerde. Gençken kofullar küçük ama yaşlandıkça kofullar büyüyor. Haberiniz olsun. Devam edelim. Gelelim dördüncü öncülümüze, ne demiş? Kofullar diyor ürettikleri enzimle hücre içi sindirmeye yardımcı olur. Bak şimdi. Burada hemen burada evet kafanı salladığını görüyorum. İmkanım olsa buradan oraya ışınlanır seni orada parçalardım. Arkadaşlar ben bunu anlattım size. Dikkatli dinleyen varsa Golgi organelini gidin dinleyin o videoyu. Demiştim ki lizozomun ve kofulun içindeki enzimleri Golgi üretir. Doğal olarak da koful ve lizozom enzim üretmez demiştim. Ben burada dikkatini ölçtüm. Sen de hemen buna doğru dedin. Tabii ki yanlış. Önceden anlattım ama unuttun. Tekrar unutmaman için ben burada hatırlatıyorum. Kofulun içindeki ve lizozomun içindeki enzimleri Golgi organeli üretir. Doğal olarak da cevabımız Denizli seçeneği. Evet gençler, gelelim besin kofuluna. Hücredeki madde alışverişlerinde değindim. Neydi? Hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki moleküllerin bir cep ya da yalancı ayak yardımıyla içeri alınması sırasında oluşan bir koful çeşidiydi. Hatırlatalım. Şu bir cep olsun. Adı da neydi? Pinositoz cebiydi. Moleküller bunun içine akıyordu. Sonra üstü kapatılıyordu. Ya da hücre dışarı doğru bir yalancı ayak oluşturuyordu. Yazalım yalancı ayak ve besinler, özellikle katı besinler içeri alınıyordu. Adam da diyor ki işte her iki durumda da oluşan yapının adı neydi? Besin kofuluydu. Yani benim burada bilmem gereken detay şu. Pinositoz ya da fagositoz gerçekleşirken zardan geçemeyecek büyük moleküllerin içeri alınmasını sağlayan molekül besin kofuludur. Peki moleküller içeri alındıktan sonra kim tarafından parçalanacak? Tabii ki lizozom tarafından parçalanacak. Peki bu olayın adı neydi? Hücre içi sindirimdi diyorum. Geçiyorum. Hemen örnek sorumuza bakalım. Ne demiş? Aşağıdaki şekilde besin kofulu oluşumu özetlenmiştir diyor. Besin kofuluyla ilgili olarak hangileri söylenebilir demiş. Oluşumu sırasında diyor hücrenin zar yüzeyi küçülür. Niye? Bakın şimdi. Ne oluyordu? Hücre içeri doğru kıvrılıyordu. Hücre içeri doğru kıvrıldığı için de hücrenin yüzeyi azalıyordu. Doğru. Genel olarak çeperli canlılarda görülmez diyor. Doğru. Neden? Hücre çeperi ölü olduğu için yalancı ayak kıvrımları oluşturamıyor. Geçiyorum. Zardan geçemeyecek büyüklükteki moleküllerin hücreye alınmasını sağlar diyor. Doğru. Neden? Moleküller büyük olduğu için pordan ya da kanal proteinlerinden geçemiyordu. Doğal olarak da besin kofulu yardımıyla içeri alınıyordu. Peki ne demiş? Akyuvarların mikropları sindirmesi besin kofulu yardımıyla gerçekleşir. Bu da doğru. Eğer hatırlayan varsa şu bizim Akyuvarımız olsun. Akyuvarlar bakteri ya da virüs gibi mikroorganizmaları yalancı ayakla içeri alıyordu. İçeride yok ediyordu. Hatta bu olayda hücre içi sindirime örnekti. Yani burada verdiği örneklerin hepsi doğru olduğuna göre cevabımız Edirne seçeneği. Evet gençler, gelelim salgı kofuluna. Ne demiş? Golgi'de üretilen salgıların ve metabolizma sonucu meydana gelen atık maddelerin hücre dışına atılması olayıdır. Dikkat edin. Şu benim hücre zarım olsun. Hücre zarı. Bu da dışarı atılacak olan salgı maddeleri olsun. Adı da salgı kofulu zaten. Peki burada ne olacak? Salgı kofulu hücre zarına yapışacak. Yapıştıralım. Bu birinci basamak. Bu ikinci basamak. Sonra dışa doğru açılıyor ve atıklar dışarı atılmış oluyor ya da salgılar dışarı atılmış oluyor. Peki bu olayda zar yüzeyi ne oluyordu? Tabii ki artıyordu. Yazalım. Zar yüzeyi artar. Peki bunu yapan kim? Bakıyorum, böcekçil bitkiler ya da ayrıştırıcı mantarlar sindirim enzimlerini salgı koful oluşturarak dışarı egzositoz dediğimiz yöntemle atıyordu. Peki egzositozda hücre zarı yüzeyi ne oluyordu? Tabii ki artıyordu. Hemen olayı canlandıralım. Şu hücre zarımız olsun. Bu da dışarı atılacak salgıları bulunduran salgı kofulumuz olsun. Geliyor, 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 zara bağlanıyor ve bağlandıktan sonra hücrenin dışarı doğru şöyle açılıyor. Yani hücre zarı yüzeyi ne oluyor? Dikkat edin, el kadar büyüyor. Gelelim depo kofulu arkadaşlar. Ne demiş? Özellikle bitki hücrelerinde görülen bir koful çeşidi olup hayvan hücrelerinde vardır ama küçüktür. Öğrenci diyor ki hocam neden bitkilerde bol miktarda görülüyor? Çünkü arkadaşlar bizde böbrek gibi, dışkılama gibi ciddi manada boşaltıma yardımcı olan yapılar var. Bitkilerde ise bunlar gelişmediği için kofullar da bekletiliyor. Doğal olarak da kofullar bitkilerde ciddi manada boşaltıma yardımcı oluyor. Devam edelim. Peki bitkilerdeki depo kofullar ne işe yarıyormuş bakalım. Zehirli maddeleri, metabolik atıkları diyor ve boya maddelerini, fazla tuzu dışarı atmak için geçici olarak depoluyor. Devam edelim. Peki bitkilerdeki kofullar başka ne iş yapabilir? Tabii ki su depolayabilir. Peki buna en iyi örnek kim? Tabii ki kaktüs gibi bitkiler gövdesine su depoladığına göre en iyi örnek olabilir. Geçiyorum. Yağ depolayabilir ya da hava depolayabilirler diyor. Geçiyorum. Cümleme dikkat edin şimdi. Konunun başında demiştik ki kofulların içerisindeki bulunan bazı maddeler ortamın pH'ına göre renk değiştirebiliyor. Bu da bitkilerde renk oluşumunda görev yapıyor diyebilirim. Yani çiçeklerde veya meyvelerde veya tohumlarda renk oluşumunda kofulların görevi vardır. Gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. ÖSYM bunu sordu, haberiniz olsun. Aşağıdaki yapılardan hangisi sadece bitkilerde bulunur demişti. Cevap da merkezi kofuldu. Unutmayın, merkezi koful bitkilerde var ama hayvan hücrelerinde yok. O zaman şu ana kadar gördüklerimizi sıralayalım. Merkezi Koful. Kimde varmış? Bitkilerde var ama hayvan hücrelerinde yok. Peki lizozom kimde vardı? Tabii ki gelişmiş yapılı bitkilerde yoktu ama hayvan hücrelerinde vardı. Peki kloroplast hangisinde vardı? Tabii ki kloroplast bunda var, bunda yoktu. Gelelim en önemli yere, peroksizom. Hangisinde vardı? Tabii ki hayvan hücrelerinde yoktu. Diyorum ve hemen orada kafa sallıyorsun. Arkadaşım bak, sakın bu tür hatalara düşme. Ben burada dikkatini ölçtüm. Peroksizom bitkilerde ve hayvanlarda ortak olarak bulunan bir organeldi. Peki peroksizom bitkileri ve hayvanları değil de neyi ayırt edici olarak kullanılıyordu? Tabii ki ökaryotları ve prokaryotları ayırt edici olarak kullanılıyordu. Sakın bu hataya düşme. Gelelim son koful çeşidimiz olan kontraktil kofula. Kimde bulunuyor? Tabii ki tatlı sularda yaşayan amip gibi, öglena gibi, paramesyum gibi ökaryot tek hücrelerde. Bakın burada bilmen gereken detay. 1. Ökaryot olmak zorunda. 2. Tek hücreli olmak zorunda. Yani bitkilerde ya da hayvan hücrelerinde kontraktil koful yoktur. Yazalım. Bitkilerde ya da hayvan hücrelerinde kontraktil koful yok arkadaşlar. Koful zarlı bir organel olduğuna göre prokaryotlarda yok. Doğal olarak da burada tatlı suda yaşayan ökaryot tek hücreli demesi gerekiyordu. Haberiniz olsun. Geçiyorum. Peki kontraktil kofulun görevi neydi? Hücre içine giren suyu dışarı atarak ATP harcar. Kontraktil kofulun suyu dışarı atması aktif taşımadır derse tabii ki yanlış. Neden? Arkadaşlar bu olayda ATP harcanmasının sebebi suyun aktif taşımaya uğraması değil, kofulun kasılıp gevşemesi. Koful kasılıp gevşedikçe bu olayda ATP harcıyor. Yani su molekülleri hiçbir zaman aktif taşımaya uğramıyor. Ben yıllardır şu örneği veriyorum. Atıyorum benim ev bodrum katta. Bazen İstanbul'a bol miktarda yağmur yağıyor. Evin yarısına kadar su bastı diyelim. Benim ne yapmam lazım? Tabii ki itfaiyeyi aramam lazım. İtfaiye geldiği zaman ne yapıyor? Hemen bir dinamo kuruyor. Büyük bir hortumla suyu dışarı doğru tahliye ediyor. Peki dinamo suyu dışarı doğru tahliye ederken ne yapıyor? Enerji harcıyor. Aynı bu örnekte olduğu gibi kontraktil kofulda hücreye fazla su girdiği zaman kasılıp gevşeyerek suyu dışarı doğru pompalıyor ve bu olayda ATP harcıyor. Devam edelim. Kontraktil koful hücreyi neye karşı koruyormuş? Hemolize. Niye? Eğer hatırlayan varsa amip nasıl bir canlıydı? Tabii ki çepersiz bir canlıydı. Çepersiz olduğu için fazla su aldığı zaman bu suyu dışarı atması gerekmiyor mu? Evet, işte bunu da kontraktil koful yapar diyor. Kontraktil koful suyu atarken ne harcıyordu? ATP harcıyordu. Doğal olarak da eğer yeterli ATP üretemezse su içeride turgor basıncı oluşturur ve hücreyi patlatabilir. Bu patlama olayının adı da hemoliz. Sonuç olarak kontraktil koful amip gibi çepersiz tek hücrelileri hemolize karşı koruyor diyebilirim.
Evet gençler, peroksizom ve kofulla ilgili anlatacaklarımız bittiğine göre tek zarlı organellerin tamamını anlatmış bulunuyoruz. Peki bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Tabii ki mitokondri gibi, kloroplast gibi çift zarlı organelleri anlatacağız. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşçakalın.